Merhaba arkadaşlar, yirmi sekiz Ekim Cumartesi iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri, iddaa yorumları, futbol bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki veya yorumlardaki kanallarımdan kuponunuza farklı maçlar ekleyebilir. Spor Toto tahminleri için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Saat on altı otuzda Almanya Bundesliga'da Bayern Münih ile Darmstadt karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak, Bayern Münih oynadığı en son karşılaşmada Mainz'ı üç bir, Freiburg'u üç sıfır, Kopenhag'ı iki bir, Münster'i dört sıfır yenmiş, Leipzig'de iki iki berabere kalmıştı. Darmstadt'ın form durumuna baktığımızda Leipzig'e üç bir mağlup olmuş, Elversberg'i dört iki, Augsburg'u iki bir, Werder Bremen'i dört iki yenip Stuttgart'a üç bir mağlup olmuştu Darmstadt. Bayern Münih ile Darmstadt arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim ilk yarı karşılıklı gol yok. Almanya Bundesliga'da saat on altı otuzda Stuttgart'la Hoffenheim karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Stuttgart oynadığı en son karşılaşmada Union Berlin'i üç sıfır, Wehen'i beş bir, Wolfsburg'u üç bir, Köln'ü iki sıfır, Darmstadt'ı üç bir mağlup etmişti. Hoffenheim form durumuna baktığımızda Eintracht Frankfurt'a üç bir mağlup olmuş, Werder Bremen'i üç iki, Union Berlin'i iki sıfır, Köln'ü üç bir yenmiş, Dortmund'a üç bir mağlup olmuştu Hoffenheim. Stuttgart'la Hoffenheim arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim ilk yarı bir sıfır çifte şans. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa sağlam taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça